Selam YouTube. Şu çekilişi bir çekelim arkadaşlar. Selam, merhaba. Neredeydi bizim yan çarlan? Dur bakalım internete yazınca çıkar mı? Televizyondan. Yan çar. <coughs> Abi niye çıkmıyor ya? Aboneliklerimde var mıydı acaba? Lan YouTube, Musti burada mısın lan? Buradaysan ses ver oğlum. İlk. Kanki senden bir şey isteyeceğim ya. Şu benim diğer kanal var ya, Sonsuza Dek Madrid. ArifBroo Yançar'ın bir <clears throat> linkini atar mısın? Ya da bir dakika ya, şuradan ben gireyim. Dursun burada bir. İsimler lazım bana da. Abi internetimi vermediler, mobilden çekiyorum. Valla kazanan arkadaş 3 gün içinde bana ulaşsın Discord'dan. 3 gün içinde ulaşmazsa hediye işi yatacak çünkü. 3 gün içinde ulaşsın, hediyesini vereyim. Videolar. Şu sana dediğim isimlere yorum yazar mısın oraya? Onları çekilişe alacağım çünkü. Diğer kanalda canlı yayın açamıyorum 50 abone olmadığı için. Burada açtım canlı yayını. Yorumlara bakıyorum hemen. Kimler katılmış?
Selam YouTube, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Abone olmuş, takip etmiş.
Bugün
Abi şunları yaz. Senin zaten bu kanalda herhalde. Kara Lordum, Kara Lord. Kara Lord yazsana chat'e bir yoruma. Kara Lord yaz. Ali Faruk Çelik yaz. Faik Miriyev yaz. Batuhan Çevik yaz. Tamam, Kara Lord'u yazın. Tekrar sıralıyorum. Kara Lord senin hesap değil mi? Souza diye değişti ismi. Fatih Çelik. Yok, Fatih Çelik değil. Faruk Çelik. Faruk Çelik. Fatih değil lan, Faruk yaz. Faruk Çelik, bak yanlış çekeriz. <laughs> Burayı uğraşamam ondan sonra. Faruk Çelik yaz abi yoruma. Şu bizim Mustafa nerede ya? Tamam. Kara Lord, Faruk Çelik.
Faik Miriyev yaz kardeşim. Faik Miriyev. Faruk Çelik yazdım. Batuhan Çevik. Faruk Çelik'ti bu arada. Tamam. Batuhan Çevik yaz. The Watch yaz. The Watch yaz. The Watch yaz. Coşkun Coşar yaz. The Watch, Coşkun Coşar. Yazdın mı? Hadi abim onları da yaz da ekleyelim mi? Like atın hacılar yayına. Ya şu Mustafa nerede ya? Oğlum ben yazamıyorum buradan, yazın la. Bak abi katılanlar 06 Batuhan Yılmaz, Arif Akçay Fans, Fenası, Avni Başaran. Katılanlar bunlar bu kanalda. Bunların isimlerini yazmamız lazım. Chat'e biri yazabilirim arkadaşlar. Ya da oğlum ekran görüntüsü alayım, niye uğraşıyorum? Batuhan'a kadar aldık. Dıvaç'ı aldık. Ali Çelik'i aldık. Bura tamam. Şimdi neydi Batuhan Çelik? Bir dakika şuradan da gireyim bir. Şurayı da bir açalım abi.
Selam arkadaşlar, hepiniz yeni videoya hoş geldiniz arkadaşlar.
Yorumlar, yorumlar nerede yorumlar? Ya var ya çok zorlanıyorum şu an televizyondan bunu yaparken.
Biliyorsunuz ki yeni bir kanal açtım. Açar 15 takipçisi var gördüğünüz üzere. Çekiliş yapıyoruz arkadaşlar.
Alt yazı, beğen, yorum.
Videomuza çekilişi davet ediyorum. Linkleri Atıyoruz. Cuma günü açıklanacak arkadaşlar.
Abi bir kişi var zaten.
Hala Cuma günü ama burayı yapmıştım.
Tamam abi. Şimdi bak. Neydi?
Tüm videolarda açıklamalar sadece katılım yazıp kanala abone olup bildirimleri açarak takip edebilirsiniz.
Faik Mirial. Faik
Şu videoda paylaşmıştım ve kendi kanalımda da paylaştım arkadaşlar.
Mirial. Başka? Batuhan Çelik. Çevik.
Bildiğiniz üzere bu videoyu buraya yönlendirdim. Şu videonun altına gelip katıldım yazarak bu şekilde bir videoya like atın.
Pardon, Faruk Çevik. Faruk
Kanalı abone olup takip ederek arkadaşlar katılabiliyorsunuz.
Çevik.
Hepinizin haberi olsun. Cuma günü katıldım yazanlardan açıklayacağım kim kazandığını.
Çevik. Sonra Batuhan Çelik.
Sadece bu kanal için geçerli arkadaşlar. Burada mesela ArifBroo yazdık. Kendi kanalımda yazanlar var arkadaşlar.
Batuhan
Yan hesap için bunu yapıyorum.
Çelik.
Yani bu videonun altına değil de buradaki videonun altına yorum atmanız lazım arkadaşlar.
Tamam. Faruk Çevik, Batuhan Çelik.
Burada katıldım yazmışsınız mesela buraya abone olanlar oluyor.
Oğlum bu ne hep Çelik lan?
Buna açıklık getirmek istedim.
Şimdi
Burada da belirtmişim zaten arkadaşlar. Çekiliş için yan kanalımız Arif Bro Yançar'a atla videoyu takip beğenip videoyu abone olarak katılabilirsiniz demiştim arkadaşlar.
ekran görüntüsü. Ali Faruk Çelik. Yazdık onu, Batuhan Çevik yazdık. The Watch.
Bakın aynı videoyu paylaşmışım burada da. O yüzden diyorum tekrar linkini şöyle yorum kısmına bırakacağım arkadaşlar, şu kısma.
The Watch.
Buradan tıklayarak bu videonun altına gelip katıldım yazıp videoyu beğenerek ve kanala abone olarak katılabilirsiniz.
Başka?
Şunu da söylemek istiyorum. Her akşam saat 8 ve 8.30'da Arif Yançar hesabında canlı yayında oluyoruz.
Coşkun Coşar.
Hepinizi yayınlara ve videolara bekliyorum.
Coşkun
Görüşürüz. Takipte
Coşar. Arzu Aksoy. Arzu Aksoy. Başka? Zumzum Derestancı. Derestancı. Zumzumcu. Başka kim var? <coughs> Batuhan Yılmaz, Fenasi Avni Başaran. Batuhan Yılmaz, Zumzumcu, Fenasi. Bu nasıl isim ya? <coughs> Nasıl nick ya? Fenasi.
Souza neydi senin şey ya? Buradaki isim. Yorumlar. Mustafa Karalord. Mustafa Kara. Abi öksürüyor. Hastalık var çok kötü ya. Bilmiyorum. Evet arkadaşlar, çekiyorum çekilişi. Allah kimin şansı çıkarsa bak. Kısalttım isimleri de bu arada. İsimler şu şekilde, kimler katılmış. İki kanaldan da aldım. Hem ArifBroo Yançar'dan hem Arif Bro'dan aldım. 100 TL çekilişini bakalım kim kazanacak. Faik Mirial, Faruk Çevik, Batuhan Çelik, Mustafa Karalord, Dıvaç, Coşkun Coşar, Arzu Aksoy, DR Stanca, Zumzumcu, Batuhan Yılmaz. Zumzumcu iki defa yazmışız. Sil birini. Batuhan Yılmaz, Zumzumcu dedik, Fenası dedik. Bak Fenası, Zumzumcu, Batuhan Yılmaz, DR Stance, Arzu Aksoy, Coşkun Coşar, Duvaç, Karalord, Mustafa, Batuhan Çelik, Faruk Çevik, Faik Miryal. Çekiyorum. <coughs> Kime çıkarsa artık. 100 TL çıkana yorumun altına yazacağım arkadaşlar. Bana bir ban paylaşsın. Çekilişi başlatıyorum. Başlattım. Kazanan kişi bir. Niye bağlantı ya? Lan Fenasi'ye çıktı. Fenasi kimin hesabıydı? Lan şuraya bak, şansa bak. <laughs> Fenasi geldi. 12 kişi katılmış arkadaşlar çekilişe. Fenasi'ye çıktı. Hemen Fenasi'ye yazalım. Fenasi nerede? Fenasi katıldım yazanlar. ArifBroo Yançar'dan çıktı arkadaşlar. Hemen yazalım. Kardeşim tebrikler. Tebrikler. Sana çıktı. İBAN atar mısın? Atar mısın? Vallahi yazdım arkadaşlar. Kutlama gönderdim. Cevap geldi mi? Atacağım. 3 gün içinde atın arkadaşlar. 3 gün ne yapıyor? Yarın Perşembe, Cuma, Cumartesi. Perşembe, Cuma, Cumartesi. Cumartesiye kadar dönüş yap. Arkadaşlar Fenasi'ye çıktı. Çekiliş çekmiş bulunmaktayız. ArifBroo Yançar'dan yeni takipçimize çıktı. Hayırlı uğurlu olsun. Bana dönüş yapsın, 100 lirasını atayım. Hadi görüşürüz. Bay bay. İyi Nuran, senden ne haber? Çekilişi çektik. Çekilişe katılanlar arasından Fenasi'ye çıktı arkadaşlar. Demiştim zaten bu videonun altına yorum atın diye. Fenasi kimin hesabı bilmiyorum. Bana bir IBAN numarası paylaşsın. Attım oraya. Veya para yatabileceğim bir yeri paylaşsın. PayPal falan da olur. Ön ödemeli kart da olur. Ona parasını göndereyim arkadaşlar. Çekiliş sonuçlanmıştır. Hepinize katıldığınız için teşekkürler. Görüşürüz. Bay bay.